Herkese merhaba. Bugün <laughs> bu videoyu yapışım dördüncü kaydı alıyorum. Sürekli bir hata yapıyorum ve yeniden başlamak zorunda kalıyorum. Enerjim kalmadı. İnşallah bunu size yansıtmam. Aslında çok heyecanlıydım bu videoyu yapmak için. Uzun da bir video aslında. Detaylı bir video. Bu son deneyişim. <laughs> Olmazsa yarına bırakacağım. Önemli bir transit gerçekleşiyor yarın. Haftanın en önemli transiti diyebiliriz. Hatta belki de yılın en önemli transitlerinden biri. Güneş ile Jüpiter kavuşacaklar Koç burcunda. Güneş çok kuvvetli, yüceldiği Koç burcunda. Jüpiter'le kavuşacak. Tabii neler olacağı ile ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Ama farklı bir yaklaşım sergilemek istedim bu videoda. Çünkü birçok birçok astroloji kanalını takip ettim. Baktım konuyla ilgili neler söylüyorlar. O herkes coşmuş böyle işte. Şans geliyor, bolluk geliyor, para geliyor, aşk geliyor, harika bir haftaya giriyoruz falan filan diye. Tabii insanlar böyle şeyler duymak hoşlarına gidiyor. Tabii güzel etkileri vardır yani Güneş'te Jüpiter ama herkeste de böyle etki yaratacak anlamına gelmiyor. Onun için ben biraz daha gerçekçi olup farklı bir tarafından yaklaşacağım konuya. Tabii böyle <laughs> yapınca da kendi bacağımı sıkmış gibi oluyorum. Jüpiter'in senotik döngüsünden bahsedeceğim. Şimdi böyle senotik döngü möngü dediğim zaman herkes soğuyor tabii, kapatıyor videoyu. Böyle de olmasını istemiyorum. Videonun sonunda anlatacağım Jüpiter Güneş neler getirir hayatımıza. Olumlu şeyler tabii ki. Ama bundan önce biraz daha böyle farklı bilgiler vermek istiyorum. Bu farklı bilgiler biraz karışık olabilir ilk başta ama ondan sonra pratiğe de dökmeye çalışacağım. Onun için yani biraz sabırlı olun. İlginizi çekebilir. Daha çok yani astrolojiyle ilgilenenlerin ilgisini çekebilir ama yani bu kanalın da özelliği bu. Öyle diyelim. Yani bildiğim yoldan <laughs> çok fazla dönmek istemiyorum. Bu kadar fazla video paylaşıp da bu kadar az takipçisi olan <laughs> dünyadaki birkaç kanaldan biriyimdir herhalde. Bu da bizim farkımız olsun diyorum. Şimdi bu kavuşum yarın gerçekleşecek. Perşembeye kadar etkileri sürer. Kısa süreli tabii etkileri. Ama bu senotik döngüden bahsedeceğim. O biraz daha uzun etkileri olan sonuçlar getirebilir. <coughs> Şimdi nedir bu senotik cycle? Önce onu söyleyeyim. Yani her gezegen Güneş'le kavuştuktan sonra belli bir düzene göre hareket eder. Yani Güneş'e göre, Güneş'e oranla baktığımız zaman hareketleri gezegenlerin belli bir düzen içinde olur gökyüzünde. Yani böyle aslında gezegenler üstümüzde geometrik desenler çiziyorlar yani. Böyle örümceğin ağları gibi ama düzenli ağlar. Hepsi farklı düzenli ağlar üzerimizde örüyorlar. Yani o kadar mükemmel bir şey ki bu. Üzerimizde müthiş bir düzen var yani. Onun için böyle astrolojiden bir haber olan, hiçbir şey anlamayan, onu aşağılamaya çalışan insanlar bu konulardan hiçbir haberi yok. Olsa acaba ne düşünürler ya da nasıl bir yaklaşım içinde olurlar?
Allah bilir diyelim. <laughs> Yani hangi gezegen Güneş'le kavuşursa Güneş'e göre belli bir yol izliyor. Bu Mars da olabilir, Merkür de olabilir, Venüs de olabilir. Müthiş bir düzen var yani. Şimdi Jüpiter'inkinden bahsedecek olursak bir defa yarın Jüpiter'le Güneş kavuşuyorlar. Yani yarın bu döngü başlıyor. Bu hep aynı oluyor bu döngü. Şimdi başladıktan sonra ilk kavuşum olduktan sonra Güneş daha hızlı hareket ettiği için Jüpiter'den yavaş yavaş ayrılıyor. Şu anda Koç burcundalar. Güneş Jüpiter'den ayrılacak. Boğa burcuna geçecek. Sonra devam edecek yolculuğuna. O arada yavaş yavaş Jüpiter de Boğa burcuna girecek. Döngünün ikinci bölümü Jüpiter Boğa burcundayken Güneş diğer toprak burcuna geldiği zaman oluyor. Çünkü ikisi arasında üçgen olması lazım. Yani döngünün ikinci aşaması kavuşumdan sonra Güneş ile Jüpiter'in birbirine üçgen yaptığı aşama. Bu aşama döngünün ikinci aşaması, ikinci kritik dönemi diyebiliriz. Çünkü tam bu dönemde Jüpiter geri gitmeye başlıyor. Bu her sene her döngüde aynı şey oluyor. Önce Güneş ile Jüpiter kavuşuyor. Sonra Güneş uzaklaşıyor. Birbirlerine üçgen yapıyorlar. Tam üçgen yaptıkları zaman Jüpiter geri gitmeye başlıyor. Bu ikinci aşama oluyor. Yani bu ikinci aşamada, yani Jüpiter geri gitmeye başladığı zaman bu döngü nasıl başladıysa, hangi temalarda başladıysa, tabii hangi tüm burç ev sistemimizde başladığı da önemli. Mesela benim durumuma bakarsak Başak yükseleniyim, 8. evimde başlıyor. Yani 8. ev konularımla ilgili bir döngü başlıyor. Okay. Sonra diğer eve geçtiği için 9. evi de işin içine katıyoruz. Yorumlarımızı bu şekilde yapıyoruz. Şimdi ilk döngünün ilk kritik aşaması üçgen yaptığı zaman dedik. Bu aşamada Jüpiter geri gittiği için, yani bu döngü başladığı zamanki konularla ilgili biraz değerlendirmeler yapacağımız, işte biraz daha sorgulayacağımız, biraz karşımıza engeller çıkabilecek bir dönem falan olabilir. İlk üçgen yaptığı dönem. Çünkü Jüpiter geri gidiyor. Ondan sonra şöyle üçgen yaptıklarını düşünelim. Sonra Güneş yoluna devam ediyor. Jüpiter de geri gidiyor. Bu döngünün üçüncü kritik aşaması ise Jüpiter ile Güneş'in karşı karşıya geldikleri zaman oluyor. Yani Jüpiter Boğa burcundayken bu sene Güneş Akrep burcuna geldiği zaman bu sefer döngünün ikinci bölümü oluşuyor. Yani karşı karşıya geliyorlar. Bunlar aslında ay safhalarına da benzetebiliriz. Yani ilk önce yeni ay gibi kavuşuyorlar. Ondan sonra birbirleriyle üçgen yaptıkları zaman ilk dördün ay diyebiliriz. Ondan sonra karşı karşıya geldikleri zaman dolunay diyebiliriz. Yani bu dolunay zamanında da, yani birbirleriyle karşı karşıya geldikleri zaman da bu yani yaptığımız değerlendirmeler veya gecikmeler demiştik ya geri giderken Jüpiter. Bunlar biraz da anlam kazanmaya başlar. Biraz daha belirgin hale gelmeye başlar hayatımızda. Yani biraz daha bunların neden olduğunu anlamaya çalışırız.
Bu safhada. Ondan sonra karşıt yaptıktan sonra Güneş yine hızlı bir şekilde hareket etmeye devam eder. Ondan sonra Güneş diğer toprak burcuna geldiği zaman Oğlak'a, bu sefer Boğa burcundaki Jüpiter'le tekrar bir üçgen yapar. Bu da üçüncü aşamasıdır senotik döngünün. Yani ilk önce bir kavuşurlar, sonra bir üçgen yaparlar. Ondan sonra karşı karşıya gelirler. Ondan sonra da tekrar bir üçgen yaparlar. Bunu da son dördün ay safhasıyla özdeşleştirebiliriz. Yani bu döngü süresince öğrendiğimiz şeylerin meyvelerini aldığımız son dönemdir bu üçgen. Yani bir entegrasyon zamanıdır. Öğrenilecek şeyler öğrenilir ve ilerlenir. Ondan sonra son safhası olur. Tekrar Jüpiter'le Güneş kavuşurlar ve döngü yeniden başlar. Mesela bu senede 18 Mayıs 2024'te tekrar Güneş'le Jüpiter kavuşacak ve bu döngü bitecek. Yani yarın başlayacak olan, 11 Nisan'da başlayacak olan <coughs> Jüpiter senotik döngüsü 18 Mayıs 2024'te sona erecek. Yaklaşık 13 ay falan gibi sürüyor yani. Bir Jüpiter senesi diyebiliriz buna. Yani şu anda yarın Jüpiter'le Güneş'in kavuşacak olması yeni bir ay, yeni ay döngüsüyle özdeşleştirebilir dediğim gibi. Bu döngülerin başlangıcı genelde bize ruhumuzun bizden yeni başlangıçlar talep ettiği zamandır. Şimdi hangi evimizde oluyorsa o evimizle ilgili konularda bir yeni başlangıç talep eder ruhumuz bizden. Hangi gezegenle Güneş kavuşmuşsa da o gezegenin konularıyla ilgili şeyler bizden talep eder. Ya da bu başlangıcın nasıl olacağıyla ilgili bilgiler verir. Güneş çünkü ruhumuzdur yani. Hangi gezegen onunla temas ederse ruhumuz ondan bir şey talep eder. Yine benimle ilgili örnek vermek gerekirse Başak Yükselen olarak bu sene 8. evimde kavuştu Güneş'le Jüpiter. Yani 8. ev konularımla ilgili bir dönem başladı. Sonra Boğa'yı da kapsayacak, 9. evi de kapsayacak. Bu iki evle ilgili hayatımda bir döngü başladı. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi bunları biraz daha somut hale getirebilmek için mesela geçen yılki döngüyü inceleyelim. Geçen yıl Jüpiter'le Güneş 5 Mart 2022'de kavuşmuşlar. Okay. Yani siz de kendi doğum haritanıza bakarsanız eğer Balık burcunda kavuşmuşlar bu arada. Balık burcu hangi tüm burç ev sisteminize göre hangi evinize denk geliyorsa bir defa o hayat alanınızla ilgili bir döngü başlamış. Geçen sene 5 Mart 2022'de. Bundan not alıp ya da düşünebilirsiniz neler oldu hayatınızda. Ben şimdi kendimden örnekler vereceğim.
Benim Başak Yükselen olarak 7. evimde bu döngü başlamış. Yani ilişkiler, ikili ilişkiler, sosyal ilişkilerle ilgili bir yeni döneme girmişim. Balık burcunda Jüpiter Güneş kavuşumuyla. Şimdi düşündüğüm zaman bakıyorum geçen sene gerçekten ilişkilerle ilgili hayatımda önemli gelişmeler oldu. Bayağı dersler aldığım, hayata bakışımın değiştiği bir sene oldu. Hem ikili ilişkiler hem de genel olarak sosyal ilişkilerim konusunda. Şimdi ben buna detaylarını vermiyorum. Siz kendiniz kendi hayatınızla ilgili değerlendirme yapabilirsiniz. Döngü o zaman başlıyor. İkinci kritik dönemine demiştik döngünün. Güneş ile Jüpiter'in birbirine üçgen yaptıkları zaman demiştik. Geçen sene bu üçgen Ağustos ayı başında olmuş. Yani 1 Ağustos'ta Jüpiter'le Güneş Koç ve Aslan burcundan birbirine üçgen yapmışlar. Şimdi yani bunu değerlendirirken mesela geçen sene kendi açımdan değerlendirsem ilişkiler konusunda bir döngü başlamıştı. İşin içine 8. evi de kattık burç değiştirdiği için. Yani biraz da cinsellik falan da diyebiliriz. Bu konuları da işin içine katabiliriz. Tabii bu ikinci döngünün ikinci kısmında ne oluyordu? Jüpiter geri gidiyordu. İşte ilişkilerle ilgili biraz bu dönemlerde Ağustos döneminde çok fazla düşündüğüm, sıkıntılı dönemler yaşadığım zamanlar olmuş olabilir ki oldu da. Sonra döngünün üçüncü bölümünde demiştik. Güneş ile Jüpiter'in karşıtlık yaptığı. Bu da 26 Eylül'de gerçekleşmiş. Burada da bazı şeylerin netleştiğini söylemiştik. Mesela kendi hayatıma da baktığım zaman yani bu 26 Eylül öncesinde bir ilişki yaşadım. Hayatıma birisi girdi. Beni çok heyecanlandıran falan. 26 Eylül civarı da işte ülkesine dönmek zorunda kalmıştı. Ayrılmıştık yani. Fiziksel olarak ayrılmıştık. Yani ilişkide önemli bir süreçti. Yani 3. bölüm, o Dolunay bölümünde ben böyle bir şey yaşamıştım. Siz de neler yaşadığınızı, tabi bunlar tam o tarihlerde olmak zorunda değil. O tarihler civarında. Sonra döngünün son kısmı da 24 Kasım'da olmuş. Yani tekrar bir üçgen yapacaklar demiştik. 24 Kasım'da tekrar bir üçgen yapmış Jüpiter'le Güneş. Mesela kendimden değerlendirdiğim zaman bu tarihler itibariyle de ilişkilere bakışım tamamen değişmeye başlamıştı. Yani o fiziksel ayrılıktan sonra mental olarak da artık kafamdan çıkarmıştım bazı şeyleri. Yani sosyal ilişkilere falan bakışım da çok değişti bu yaşadıklarımdan dolayı. Ve ondan sonra da işte yarınla itibaren bu döngü sona eriyor. Yani ilişkilerle ilgili olan benim hayatımdaki bu döngü yarın sona eriyor ve yepyeni bir 8 ve 9. evin bu sefer ana tema olacağı dönemler başlıyor.
Şimdi tabii biraz karışık bir konu. Nasıl devam edeyim? Şöyle diyeyim. Tabii bu arada bütün detayları paylaşmıyorum hayatımdaki ilişkilerle ilgili. Ama ana tema olarak yani bu döngüdeki o verdiğim tarihlerde gerçekten benim hayatımda ilişkilere bakışım, bir de yani hangi gezegen senotik döngüdeyse onun stereotip özellikleriyle ilgili yorumlar yapmanız lazım. Yani Jüpiter olduğu zaman hayat bakışınız, felsefeleriniz, yani ilişkilere bakışınız, ilişkiler hakkındaki dünya görüşünüz falan nasıl değişecek? Yani Merkür olsaydı farklı olurdu, Venüs olsaydı farklı olurdu. Neyse. Şimdi yarın itibariyle de yeni bir tohum atılacak. Ve 17 Mayıs'ta Jüpiter Boğa'ya geçecek. Ve Ağustos'ta Boğa ile Başak arasında ikinci aşama olacak bu seneye değerlendirirsek. Yani bu senede bu tarihlere dikkat edin. Şimdi hangi hayat alanınızda başlıyorsa bu senetik döngü yarın başlayacak. İkinci aşama dediğim gibi Ağustos'ta olacak. Jüpiter'le Güneş üçgen yapacak. Hangi tüm burç ev sisteminizde üçgen yapıyorsa o konular dediğim şeyleri değerlendirebilirsiniz. Çünkü Jüpiter geri gitmeye başlayacak. Sonra 4 Eylül'de bakayım bir dakika. Bunları karıştırmayalım. İkinci aşama 4 Eylül'de olacak. Sonra 3 Kasım'da bir dakika. Karşıtlık 3 Kasım'da olacak. Bu seneki. Ve 30 Aralık'ta da üçüncü aşama yani son üçgen yapacak Jüpiter'le Güneş. 17 Mayıs'ta da tekrar bir araya gelecekler. 2024'te. Umarım yanlış söylememişimdir. Yani böyle bir döngünün yarın ilk başlangıç günü. Bu verdiğim tarihlere göre ve geçen sene yaşadıklarınıza göre belki kendi hayatınızla ilgili kendiniz yorumlar yapabilirsiniz. Şimdi 20 Nisan'da bir tutulma olacak biliyorsunuz. Bundan bahsetmiştik. Koç burcunun son derecesinde. Tutulmadan hemen sonra Güneş Boğa'ya girecek. Bunlardan da biraz bahsedelim. Ve Plüto ile kare yapacak. Demiştik ya her Boğa'ya giren gezegen Kova'nın 0. derecesinde Plüto ile bir kare yapmak zorunda kalacak. Şimdi tabii bu tutulma Tam Plüto ile burçsal olarak baktığımız zaman kare yapmıyor. Sonuçta Koç burcu, Kova burcu kare gibi gözükmüyor. Ama yine de plütonik bir tutulma diyebiliriz bu tutulmaya. Şimdi neden bunu söylüyorum? Şu açıdan. Şimdi zaten yarın büyük bir reset olacak. Yeni bir senotik döngü başlayacak. Jüpiter'le Güneş kavuşacak. Ondan sonra hemen ardından 20 Nisan'da Koç burcunun anaretik derecesinde bir Güneş tutulması olacak. Ondan hemen sonra da Güneş Boğa'ya geçecek ve Kova'daki Plüto ile bir kare yapacak. <laughs> Yani bu yılki Güneş Jüpiter kavuşumu ve senotik döngüsünün başlangıcı diğerlerinden biraz daha farklı gibi gözüküyor. Biraz sarsıcı olacakmış gibi gözüküyor. Yani hem bir reset, yeni dönem başlangıcı hem de böyle tutulmalar, Plüto ile kareler, büyük bir dönüşüm beklentisi içinde olabilirsiniz hayatınızın hangi alanında gerçekleşiyorsa, bu Koç'la Boğa hangi tüm burç sistemimize denk geliyorsa. Yani bu yarından itibaren bir haftaki süreç içinde bir tutulma, bir Güneş Plüto karesi bayağı sarsıcı bir dönem olabilir. Tabi bunların nasıl olabileceğiyle ilgili herkesin her haritasıyla ilgili detaylı şeyler söyleyemem burada ama belki doğum haritanıza baktırmak isterseniz o zaman daha detaylı şeyler söyleyebilirim. Peki neler beklenebilir? Çok uzattım bugün. Güneş Jüpiter kavuşumlarından. Birazdan <laughs> magazinel bölüme geleyim. Bir defa yani Güneş yücelimde Koç'ta, yani çok çok kuvvetli, böyle çok kahramanvari, yani Koç burcu gibi ateşli bir yerde. <clears throat> Onun için böyle cesaretli olur. Jüpiter de ona gaz veriyor yani. Bir defa yeni bir şeye başlamak için Koç burcu da olduğu için yani bu hep başlamak başlamak biraz geyik gibi gözüküyor ama çok fazla orada vurgu var. Yani böyle cesaretle bir atılım yapabilmek için çok iyi bir zaman gözüküyor. Çünkü özgüven de verir Güneş Jüpiter kavuşumları. Yani bu biraz fazla bir özgüven de olabilir. Bazen böyle yapabileceğinizden fazlasını da göğüslemeye kalkabilirsiniz falan ama şans getirir. Onun için şu dönemde başlayacak girişimler uzun vadede fayda getirebilir. Ama böyle daha çok egzersize, fiziksel aktiviteye veya savaşmaya yönelik bir şeye başlarsanız olumlu sonuçlar elde edebilirsiniz. Yani spora, egzersize başlamak için mesela çok iyi bir zaman. Veya mücadele isteyen bir şeye Koç burcunda olduğu için. Enerji verir. Yani böyle bir bahar temizliği gibi bir şey verir ama çok fazla gaz verir. Yani abartılı bir tavır da alabilirsiniz. Ona dikkat etmeniz şartıyla iyi bir dönem tabii ki. Dediğim gibi büyük aktivite isteyen şeylere başlamak için. İyi hissettirir, mutluluk verir, olumlu hissettirir, iyi şans getirir. Yani spiritüel olarak da yani ruhani gelişiminizde de böyle bir adım atlama yaşayabilirsiniz. Cömertlik getirir. Yani bunu daha önceki videomda da söylemiştim. Böyle hediyeler, şeyler. Biz size itilaf, <laughs> ay, kelimeyi unuttum ya. Çok fazla konuştum işte. Dördüncü video yapınca böyle oluyor. İltifatlar edebilir. Yani böyle güzellikler, böyle para verebilir gibi şeyler olabilir. Genişleme tabii ki. Ama yani bu egonun genişlemesi, böyle şişkin bir ego da olabilir. Ama hayatınız her alanında bir genişleme bekleyebilirsiniz. Tabii bu herkes için geçerli değil işte. Herkesin evine göre burç, tüm burç sistemindeki evine göre de değişir. Yani 12. evde, 8. evde falan böyle olmayabilir tabii ki ama genellikle böyle ilişkiler genişler, zenginlik genişler. Yeni bir şey öğrenmek istiyorsanız başlamak için de çok iyi bir zaman yani. Hem fiziksel aktivite Koç'ta hem de Jüpiter'le kavuştuğu için bir kursa başlayabilirsiniz. Ne bileyim, bir seyahate çıkmak için iyi bir zamandır. Yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Yatırım yapmak için iyidir. Yani bu dönemler yaptığınız yatırımlar dediğim gibi uzun vadede güzel sonuçlar verebilir. Tabii ki yani işte dediğim gibi yani burada sabit yıldızlar var, açılar var falan. Buna bağlı olarak da biraz fazla gaz, fazla gurur, fazla kibir de getirebilir. Ona da dikkat etmek lazım. Bir de yani güneş aydınlatıyor sizi ama dünya görüşünüzü aydınlatıyor. Yani Jüpiter'i aydınlatıyor, vizyonunuzu aydınlatıyor. Onun için yani hayatınızla ilgili ne yapmak istiyorsunuz? Bu aralar böyle bir içgörü elde edebilirsiniz. Yani bu başınıza gelen kötü bir olaydan dolayı falan da olabilir. Ama gerçekten ne yapmak istiyorsunuz? Ruhunuzu ne tatmin ediyor? Hayat felsefenize en uygun olan şey ne? Bu konularda çok içgörüler elde edebilirsiniz. Bir konuda çalışıyorsanız onu biraz daha derinleştirebilirsiniz. Biraz daha üzerine gidebilirsiniz. İşte o astroloji olabilir, başka bir şey olabilir. Ya da bu konuyla ilgili bir kursa başlamak için falan da iyi bir zaman. Yani tabii işte dediğim gibi hangi evinizde bu gerçekleşiyor veya hangi evinizin yöneticisi Jüpiter. Mesela birinci evinizde gerçekleşiyorsa, birinci evinizin yöneticisi veya yükseleniniz yaysa birkaç örnek vereyim. Mesela iyi bir izlenim edinirsiniz ya da iyi bir izlenim oluşturmak için iyi bir zaman başkalarının üstünde. Ne bileyim, bir patron, bir işe başvuruyorsunuz falan. Ve tabii ki başlangıç evidir birinci ev. Bir girişime başlamak için yani yay yükselenler için böyle bir şeye başlamak için gerçekten çok iyi bir zaman diyebiliriz. İkinci evinizde oluyorsa süper mesela.
Kötü açılar almıyorsa yani bir para getirecek bir yatırım yapabilirsiniz mesela. Veya para kazanacağınız gelişmeler bekleyebilirsiniz. Ama çok fazla harcama da getirebilir tabii ki. Koçta olduğu için biraz riskli harcamalar. Ne bileyim dördüncü evinizde oluyorsa evinizi genişletebilirsiniz. Toprağa yatırım yapabilirsiniz. E, ne bileyim emlaktır falan filan. Babanızla daha uyumlu bir ilişki içine girebilirsiniz veya ebeveynlerinizle. Yani bu gibi şeyler. Beşinci evinizde olursa aşk getirir. Çocuklarla ilişkileriniz iyi olur. Hamile kalma ihtimaliniz artar. Doğurganlık getirir. Özellikle su burçlarında falan olursa. Yedinci evde evlilik getirir. İlişkiler ya da evliliğiniz daha iyi gitmeye başlar. Yani böyle biraz güzel şeylerden bahsederek bitireyim dedim. Aslında böyle tabii ki de tam böyle şeyler olacak anlamına gelmiyor bu kavuşum. Neyse, uzun bir video oldu. Söyleyeceklerim şimdi bu kadar. Görüşmek üzere.